Bizim eğitimle ilgili fonksiyonlarımız olmasa biz üniversite olmayız zaten. Yani öğrenci hoca ilişkisi olmasa biz bir eğitim kurumu olmayız. Ankara Üniversitesi'nin değerli mensuplarına çok teşekkür ediyorum. Hakikaten Ankara Üniversitesi'ne yakışır bir deprem kampanyası yaptığımızı söyleyebilirim. Maddi ve manevi hakikaten Ankara Üniversitesi'nin her bir mensubun yüreğini ortaya koyduğunu da hissettim. Bundan da çok büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmem gerekir. İnsan yaşadığı süre içerisinde iki şey biriktirir. Bir tanesi hatıra biriktirir, bir tanesi dost biriktirir. Bunlardan hatıra herkeste birikir ama dost herkeste birikmez. Bu salonun neredeyse tamamen dolu olması aslında Ayşe Hoca'nın ne kadar çok dost biriktirdiğini gösteriyor. Türkiye'deki eczacıların önemli bir kısmını Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi mezunları teşkil ediyor. Ee, onların bir kısmı akademisyen olarak e, görev yapıyor ve akademiye, bilim dünyasına hizmet ediyor. Cumhurbaşkanlığımızın büyük destekleriyle Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültemizin yöneticilerinin de üstün gayretiyle burayı bitirdik. Çok da güzel bir bina oldu. Depremle ilgili Ankara Üniversitesi olarak önemli bir sınavı da yerine getirdik. Ee, önemli bir sınavla karşı karşıya kaldık ve sınavla ilgili de çok yoğun bir gayretimiz oldu.